Türkmenlerin ilk radyosu. altmış üç yıl önce bugün gibi Türkmen Radyosu kuruldu. Türkmenler bir Şubat bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde Türkmen Bayan Spiker'in "Burası Irak Cumhuriyeti Türkmen Radyosu" sesini ilk defa duydu. Başkent Bağdat Radyosu bünyesinde faaliyete geçen ve açılan bu radyonun ilk yayını otuz dakika sürdü. Yayın daha sonra beş saate kadar uzadı.
Burası Türkmen F M Uydu Radyosu. Yayınımız yirmi dört saat devam ediyor.
Türkmen Radyosu'nun açılışıyla Türkmen sanatçılar Türkmence şarkılarını orada kaydetmeye başladı. Türkmen usta ses sanatkarı Tahsin Kerkükoğlu bu münasebetle Türkmenleri tebrik etti.
Zaman bin dokuz yüz elli dokuz bir Şubat. Bugün lazımdı kimsenin yadından çıxmasın. Çünkü nişi ilk defa olarak Türkmen'in sesi dalgalandı bütün dünya evine. Abdülkerim Kasım'dan Marşal, General Abdülezel Abdülmefti Zada istek istemişti. Bizim için bir radyo okurun. Kergü'ye gelince e, bizim üstadımız Abdülvahid Güzelçoğlu, e, Ali Kal Abdurrahman Kızılay, e, Ali Kalali, Sami Celali, Tahsin Kerkükoğlu. Radyo günü geldi, açıldı, bir Şubat tesadüf etti. Abdülezel Bey geldi, güzel bir konuşma yaptı. Açılanı kim açtı o radyonu? Allah rahmetine kavuşsun. Büyük edibimiz, doktorumuz, profesörümüz Sinan Said'iydi. Sinan Terzibaşoğlu.
Radyocu ve yönetmen Hüseyin Ali Galip ise radyodaki çalıştığı günleri anlattı.
Tabii bu münasebetle bütün Türkmen e, milletini tebrik ederim radyonun kuruluşu münasebetiyle. Mənə gəlirsə bin dokuz yüz altmış sekiz bin dokuz yüz yetmiş iki sənəsinin arasında e, Bağdat'ta Güzel Sanatlar Akademiyasında öğrenci olduğum sıralarda e, Türkmence Radyosunda spiker ve yönetmen olarak çalışma şərəfinə nail oldum. Orada mənimlə çalışan e, kimsələr, mesela müdürlerden ilk müdür mən ki orada gördüm altmış sekizde Musa Ahmad idi. Ondan sonra e, Abdullah Halil bir dənə geldi. Ondan sonra Şevket Mahmud Bayaz. E, ondan sonra e, Silah Mahaddin.
Şair Cumhur Kerküklü bu münasebetten söz etti.
bin dokuz yüz elli dokuz bir Şubat'ta bildiğiniz gibi Bağdat Radyosu Türkmence Bölümü açıldı. Tabii birinci kuruluş idi, resmi bir kuruluş Irak Türkleri adına. Dış dünyaya açıldı.
O zaman e, Türkmenler ister e, kültürünü, ister sanatını, ister e, edebiyatını ve sosyal faaliyetlerini birinci kez olarak o radyo vasıtasıyla hem civar devletlere hem e, yurt içine hem yurt dışına taşıyabildiler. E, ben de acizane bin dokuz yüz seksen yedi senesinde orada Ezgilerimiz programını sunduk. E, bir saat önceden, ondan sonra üç buçuk saat yayın yapan radyomuz. Ama e, Allah'a şükür olsun ki bugün Türkmen F M uydu radyomuz var. yirmi dört saat yayın yapan, hem yurt içine hem dış e, dünyaya açılan bir Türkmenin penceresidir.
Bağdat Radyosu Türkmence bölümünün bugün altmış üçüncü yıl dönümüdür. bir Şubat bin dokuz yüz elli dokuzda bir saat yayın yapan, sonradan üç buçuk saatle Türkmenlerin dış dünyaya açılan yegane penceresiydi. O radyonun uzantısı olan Türkmen F M Uydu Radyosu'nun bugün yirmi dört saat yayın yapmaktadır. Sami Bayraktar, Türkmeneli Televizyonu, Kerkük.